Enver Paşa çok önemli bir adam. Enver Paşa tıpkı Atatürk gibi 1881 tarihinde doğdu ama Selanik'te değil, İstanbul'da doğdu. Soğukçeşme Askeri Rüştiyesini bitirdi. Yani bugün Gülhane Parkı'nın hemen karşısında bulunan bir zamanlar çocuk mahkemesi, ardından bir vakıf merkezi, bugün de bir üniversitenin sanırım Fuat Sezgin enstitüsü olarak kullanılıyor. Fuat Sezgin'e can feda. Fuat Sezgin olunca olur. Her yer ona verilebilir. O vakıfın ya da o enstitünün kullanmış olduğu bir bina olarak hizmet vermektedir. 1881 ardından Mustafa Kemal gibi Harp Okulu'nu İstanbul'da okumaz. Almanya'ya gider ve Almanya Harp Okullarında, Harp Akademilerinden mezun olur. Alman ekolünü sever, Alman disiplinini, Alman çalışmasını, Alman hayatını hoşuna gider. Bir Almanya oluşturmak ister Türkiye'de. Hatta bu yüzden Bulgaristan'dan İstanbul'a gelen trenlerin üstünde Almanlar Enverland yazarlar. Enverland. Enver'in ülkesi bu kadar baskındır ve bu kadar ağırdır. İşte Enver Paşa'nın her şeyi burada. Enver Paşa'nın orijinal fotoğrafı. Harbiye Nazırı ve Başkomutan Vekili Enver Paşa'ya aittir. 1881-1922. Bakın burada bulunmaktadır. Bir fotoğrafı vardır. Kılıçları vardır. Enver Paşa'ya ait ferik. Yani bugünkü anlamda Korgeneral, Orgeneral rütbesidir ferik. Bir de kor ferik var. O hepsinden daha üstün. Kor Maraşal gibi ferik kıyafeti, bir orgeneral kıyafeti. Enver Paşa'nın Harbiye Nazırı ve Başkomutan Enver Paşa'ya ait ancak biraz yıpranmış askeri kışlalarda biraz zaman geçirmiş bir kıyafeti de burada bulunmakta. Kullandığı tüfekler, kullandığı kılıçlar. Şu çok enteresan bir tüfek. Birbirlerini pek sevmediğini biliriz. Mustafa Kemal ile Enver Paşa'nın her ikisi de binbaşıyken Enver Paşa saraya damat olur. Abdülhamit Han'ın kardeşi Süleyman Efendi'nin kızı Naciye Sultan'la evlendikten 21 gün sonra başkomutanlığa yükselir ve Mustafa Kemal'e fark atar. Mustafa Kemal Çanakkale'de bir yarbayken Ağustos 1915'ten sonra albaylığa yükselmişken ama emeğiyle, ama şöyle yaparak teriyle, ama torpilsiz, ama herhangi bir kayırma olmaksızın cephelerde göstermiş olduğu başarılardan dolayı Başarılardan mütevellit rütbe atlarken Enver Paşa sırayla 3-5-3-5 atlamış ve generalliğe yükselmiştir. Artık Mustafa Kemal ile Enver aynı rütbeye ait değildir. Biri başkomutan vekildir, biri de sıradan bir yarbay albay gibidir. Çanakkale cephesini denetlemeye ve neyin ne var ne yoku incelemeye geldiğinde Başkomutan Enver Paşa'ya Mustafa Kemal şu dik duran tüfeği ona cephe komutanı sıfatıyla hediye etmiştir. Burası sizin mutlaka görmeniz gereken bir yer. Fakat burada daha önemlisi Enver Paşa'nın kıyafetleri, haritaları, fotoğrafları, her şey varken asıl size göstermek istediğim şey tam olarak budur. Bakın, balkonlarda Azerbaycan bayrağı bulunmaktadır. Azerbaycan bayrağı ile Türk bayrağı yan yana. Bu arada özür dilerim Azerbaycanlı kardeşlerimden, yanlış bilgi verdim gibi. Aslında vermedim de anlaşılabilir. Düzeltiyorum. Azerbaycan Türk bayrağı ile Türkiye Türk bayrağı yan yana. Biz iki devlet, tek bir milletiz. Azerbaycan Türk bayrağı ile Türkiye'nin Türk bayrağı yan yana bulunmakta ve burası Bakü'yü Ruslardan kurtaran Kafkas İslam ordularının Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil 1949 tarihinde yerli ve milli silahlarımızı yapıp Almanya Nazi subaylarına silah ihraç eden Nuri Paşa'nın başında bulunan İslam Kafkas ordularının şu an Bakü'yü teslim alması, Rusları gönderip Bakü'yü teslim almasını gösteren bir tablo ile karşı karşıyayız. Kafkas İslam ordularının her orduda olduğu gibi kendisine mahsus bir marşı vardır. Kafkas İslam ordularının marşı da nereden bilinebilir ki? 1916-1917'lerde bestelenmiş bir marşı biz nereden bilebiliriz? Sahi nereden biliyoruz? Biz bunu biliyor muyuz? Evet, biz bunu biliyoruz. 1925'lerde bestelenmiş olan İzmir Marşı meğerse orijinali Kafkas İslam Orduları Marşı'ymış ve bu marş İzmir Marşı'na döndürülmüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.